Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video serisine başlayacağız. Bu etkinlik Eftelya var şu anda. Eftelya'ya girmeyi planlıyoruz. İlk kişimiz yirmi bir bin sekiz yüz kırk üç samimiyet şu anda basmış durumda. Etkinlik daha yeni başladı bu arada. Ben bunu parça parça basacağım ve nereden ne kadar samimiyet gelir bunları hesaplayacağım. Bunu bir seri halinde çekeceğim. Nereden ne kadar samimiyet aldığımı da en azından herkes görmüş olur. Şimdi ilk olarak tedbile geliyoruz. Tedbilde altmış beş bin kısmetim var. Ben V I P beşim. Her küre bana yaklaşık sekiz enerji veriyor. Şimdi öncelikle buradan benim kaç küre basacağımı hesaplamam gerekiyor. Hemen hesap makinesini açalım. Şimdi kaç sam-, kaç kısmetimiz var? altmış beş bin altmış beş bölü bende sekiz enerji yaklaşık on altı kısmet götürüyor. on altıya böldüğümde basabileceğim küre sayısını görmüş olacağım. Yaklaşık dört bin altmış altı. dört bin altmış altı diyorum. dört bin altmış altı küre çarpı. Şimdi V I P beşte çoğu kişi bunu üç ile çarpmamız gerektiğini düşünüyor. Ben bunu iki nokta yedi ya da sekiz ile çarpmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu da en azından öğrenmiş oluruz. Şimdi benim hesabıma göre dört bin altmış altı çarpı iki nokta sekiz ile çarparsak buradan yaklaşık on bir bin üç yüz seksen beş, on bir bin üç yüz seksen beş samimiyet almam gerekiyor. Şimdi başlayalım. Skorum sıfır bu arada. Skoru gösterelim tekrardan. Daha şu ana kadar hiç samimiyet basmadım. Gördüğünüz gibi sıfırdan başlayacağız ve ne kadar samimiyet çıkacağını göreceğiz. Ben şuradan oto tıklayıcıyı açayım. Oto tıklayıcımız gelsin ekrana. Game of Sultans'ı açtık. Bir tane şuraya. Daha önceki videoda zaten bunları nasıl kullanacağınızı göstermiştim. Bir tane şuraya reklam geldi. Şu reklamı izleyelim. Ben burayı keseceğim zaten. Direkt zaten şey yaptım. Şöyle bütün kısmetleri basmaya başladık şu anda. Yaklaşık dediğim gibi dört bin altmış altı küre tüketecek ve bu videonun sonunda zaten göstereceğim size de. Hem şuradan da ne kadar gelmiş olduğunu da görebilirsiniz. Altın, tahıl ya da yeniçeri olarak.
Videoyu burada kesiyorum. Hatta biraz bassın. Belki bunu <laughs> istemek isteyen olacaktır sanmıyorum ama videoyu burada keseceğim. Ve daha sonrasında sonuna geldiğinde zaten bakıp ne kadar samimiyet geldiğini görelim. Kısmet bitiminde görüşmek üzere diyelim. Videoyu duraklatıyoruz. Evet, son bin kısmetimiz kaldı. Bassın, daha sonrasında bakalım kaç verdi. Bundan sonraki dediğim gibi videolar gelecek zaten. Yine sandıkları da basacağız. Sandıklardan kaç geldiğini yine tahmin yürütüp şu kadar gelir gibisinden hesaplamasına bakacağız. En azından e, farazi konuşmak yerine burada tam hesabını oturtmuş oluruz herhalde. Yüzdesin bırakacağım zaten. Yüzden sonrasında pek samimiyet vermeyecektir. Boş geçecektir. Hadi bassın. Yeterlidir. Şimdi ben de sizle birlikte bakacağım şu anda. Kayıt alıyor mu? Kayıt alıyor. Evet. Evet. Kaç tane küre bastık öncelikle ona bakacağız. Şu ototıklayıcıyı çekelim. Ya küre göremiyoruz tabi. otuz iki bin dört yüz doksan defa tedbile çıkmışız. Şimdi beklediğimiz samimiyet kaçtı ona bakalım. dört bin altmış altı, dört bin altmış tane bastık. dört bin altmış çarpı iki nokta sekiz. Benim beklentim şu sayıyı vermesi yönünde. on bir bin üç yüz altmış sekiz. Bakalım kaç vermiş? on bin sekiz yüz seksen altı. Benim tahminim dahi geride kaldı şu anda. Kaçla çarpmamız gerekiyormuş ona bakalım. on bin sekiz yüz seksen altı bölü dört bin altmış tane küre bastık. iki nokta altmış sekiz. Evet. Çarpmamız gereken sayı iki nokta, dediğim gibi iki nokta yedi ya da sekiz diye düşünüyordum. altmış sekiz ile yani iki nokta altmış sekiz. Beklediğimizden biraz az geldi. Ama yeterli olacaktır. Şuradan alacağımız yüzükler vesaire bizi gene aynı sonuçlara götürecektir. Şimdilik bu videodan bu kadar. on bin sekiz yüz seksen altı ile ikinci sıraya yerleşmiş, yerleşmiş bulunuyoruz. Bakalım. Evet. yirmi bir bin sekiz yüz kırk üç basmış arkadaş. Sonraki videolarda girmeden önce nelere dikkat etmemiz gerektiğini de zaten bahsederim. Arkadaştan daha fazla samimiyetim olduğunu biliyorum zaten elimde kendisi V I P'de olsa da. Şuradan bakalım. V I P yediden son hatırladığım. Evet, bu arkadaştan daha fazla var elimde. Dediğim gibi bu video bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. İyi günler.